Selamlar değerli dostlar. InShot uygulamasında videonuzu düzenlerken videonuzun arka planını nasıl değiştirebilirsiniz, düzenleyebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda halihazırda videom seçiliyken burada arka plan kısmını bulacağım. Arka planı seçtikten sonra yukarıda bulanıklık kısmı kalıyor. Dilersem bu kadar basit bir şekilde bulanık kısmı ile beraber arka planı değiştirebilirim. Veya burada medya kısmı yer alıyor. Bulanıklığın sol kısmında medyadan da herhangi bir şey ekleyebilirim arka plana veya burada renkler yer alıyor. Dilerseniz burada videonuzda geri kalan yerlere arka plan rengini bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Gradyan kısmında da bu şekilde renkler bulunuyor. Desen kısmı yer alıyor. Desende de bu şekilde ekleyebilirsiniz ve doku kısmı yer alıyor. Burada doku kısmıyla da beraber dilediğiniz arka planı yapabilirsiniz. Kaydet dedikten sonra, yani tike tıkladıktan sonra videonuzun arka planını bu kadar basit bir şekilde değiştirip düzenleyebiliyorsunuz. Dilerseniz bulanıklık yaparsınız, dilerseniz renk veya herhangi bir desen burada ekleyebiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa bizlere yorumlar kısmında yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.